Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben, ben, ben. Öğretmenim bugün canlı ders ben. Öğretmenim bugün, bugün canlı ders var mı?
Lan benim tipime ne oldu oğlum? Neyse arkadaşlar, Minecraft Minecraft dediniz, ben de gittim obisini çektim ama sadece düz obisi olmadı. Parkur sonuna kadar yarışacağız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. O iyi. Bugün canlı dersi olanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Herkes geldi herhalde, ben yarışa başlıyorum. Vay efendim neymiş bu parkurda çok iyilermiş de hep birinci oluyorlarmış da. Bakalım elli tane bölüm varmış arkadaşlar, yarışıyoruz. Kim sonuna kadar gidebilecek, kim birinci olacak? Heyecanlı bir yarış bizi bekliyor. Oğlum durmayın durmayın, vallahi ben hızlıca gidiyorum şu anda. Hadi bakalım üçüncü bölüm. Kazamız mübarek olsun. Şunlar alınmıyor herhalde. Oğlum basitmiş lan buralar. Allah. Lan der demez nazar değil mi bir insana ya? Neyse sıkıntı yok, devam devam. Şimdi parkur uzun olduğu için arkadaşlar hem yarışacağız hem de size birkaç tane soru soracağım. Uzun zamandır biliyorsunuz soru cevap videosu yapmıyoruz. Onun için bazı sorular soracağım, siz de cevap verirseniz çok sevinirim. Bu neymiş oğlum? Lan nereye ışınlanacağım ben bununla? Dur bakayım. Aha. Lan nereye geldik? Güzel güzel oyunu sevdim ha. Dur şuraya da geçeyim arkadaşlar, hemen ilk sorumuzu soracağız. Oğlum en önden ben mi gidiyorum lan yoksa? Hani proydunuz lan parkurda, ne oldu? Neredesiniz? Hemen acıklı müzik koyun. Aman hemen acıklı müzik koyun. Hiç kaçırmayın oraları. Aha vallahi geldi. Oğlum birinci gidiyordum lan ben, ne güzel. Lan pro diyen çocuk bu mu yoksa? Vallahi bu. Allah benim şimdi elim ayağım dolanır ya. Arkadaşlar ortalık kızışmadan ben hemen bir sorumu sorayım. Dur şuraya. Allah! Lan vallahi Allah hepsi geçti. Hepsi önüme geçti. <laughs> Çok kötü oldu ya bu. Dur aman ölün ölün ölün. Hepiniz düşün yere. Buna ne oldu lan öyle? Hop. Var ya B C iki miydi neydi lan, önden birisi gidiyor yemin ediyorum. Onu yakalamam lazım. Dur lan da ne soru soracaktım. He arkadaşlar ailemiz çok hızlı bir şekilde büyüyor. Görüyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum buna. Size sorum şu. Çektiğim bütün videoları izliyor musunuz yoksa video seçiyor musunuz? Ne bileyim bazıları Brawl Stars izleyebilir, bazıları Roblox izleyebilir. Çok merak ettim. Yoksa çektiğim her videoyu izliyor musunuz? Yorumlar kısmına cevabınızı yazın. Ben de sizin için buradan alevlerin içinden geçeyim arkadaş ya. Nasıl bir şey yapmışlar oğlum? Herkes gitti mi lan acaba? Vallahi herhalde ikinciyiz. Önden birisi gidiyor ama evet. Vallahi gitmiş. Aa düştü aşağıya. Sen niye geldin? Lan bu kim? Oğlum bu önden giden değil mi lan? He bu ola bu o. Tamam gitmiş düşmüş geri gelmiş. Oğlum herhalde sonuna kadar seninle yarışacağız bakalım. Hızlı gitmem lazım. Pro moduna geçiyorum ben şimdi. Hop. Oğlum çok proyum ya. Vay yavrum vay, nasıl geçiyorum şuralara bak.
Oğlum o da çok hızlı gidiyor ya. Arkadaşım biraz yavaş git, acele etme, daha elli bölüm var. Bunlar nasıl kapı böyle oğlum ya? Yalnız var ya, Minecraft videoları çekersem efsane olur arkadaşlar, bilmiyorum. İster misiniz istemez misiniz? Yorumlara yazın. Bunlar ne lan, kuzu mu koyun mu, ne olduğu belli değil. Allah'ım kendi üstümüze basıyoruz şu anda. on beşinci bölüme geldik, hızlı gidiyoruz ama Allah. Oğlum bura ne lan? Lan niye zorlaştı bura? Kardeşim elimden tutsana. Tutmazsan tutma, ben kendim çözerim oğlum. Sana mı kaldık? Lan çözemedik. Oğlum hepimiz düşüyoruz, sırayla düşüyoruz yemin ediyorum. Buraya geçmem lazım, hop. Vallahi en öne geçtim. Allah'ım en öne geçtim. Buradan sonra var ya çok dikkatli gitmem lazım arkadaşlar. Bölümler çok hızlı geliyor ya. elli bölüm dediler ama. Wow, ejderha. Lan. Oğlum bir şeye bakıyorduk hemen geldin lan. B R K sıfır altı kırk üç. Kenara çek oğlum. B J K'deymiş lan. <laughs> Ona bakacağım diye, ismine bakacağım diye yandım. Çekil. O da mı yanmış? Anam benmişim o. Niye cesedimi oraya koydunuz? Bu ne lan? Oğlum bura nere lan böyle? Vallahi görmeden atladım. Şu anda her tarafa bastım. Çok hızlı gitme. Aha şu alınıyor mu lan? Lan çekiç alınsaydı vallahi atardım kafasına, ne güzel olurdu. <laughs> Ben niye hep kötü şeyler düşünecek? Kesin başıma bir şey geliyor arkadaşlar. Kötü şeyler düşünmeyin, tamam mı arkadaşlar? Zaten <laughs> ama şimdi iyi şey düşündüm. Niye öldüm yine? Çok hızlandı, çok hızlandı. Önden gidiyor. Kaçıncı bölüme geçti acaba? Daha sakin, daha <laughs> sakin ya, daha sakin. Çıldıracağım. Yok ya, benim böyle yarışlarda var ya heyecanım doruk yapıyor. Yemin ediyorum doruk yapıyor. Bak gördünüz, elim ayağıma dolaştı. Kaçıncı sıraya düştüm ya. Heyecanlanmamam lazım. Sakin babi, sakin babi. Oğlum birinci olabilirsin sen. Hop. Tamam, buralar tam senlik yerler. İyi geçtik vallahi, iyi sıyırdık. Allah! Lan nereye atladık öyle? Vallahi gidiyorum ben. Hadi hakkınızı helal edin. Hop. Aha. İyi, bura kolaymış böyle. Hop hop. Niye boşluk koydunuz lan oraya? Hangisi boşluktu? Şu değil, şu değildir. Hop. Hop. Altıncı hissim var ya, berbat berbat. Yemin ediyorum berbat. Artık ben buna inandım. Hangisini atlamıştık la burada? Oh geçtim, vallahi geçtim. Güzel güzel. Öbürü takıldı mı ki la? Hiçbir yerde göremiyorum ben onu. Şimdi öbür sorumu soruyorum arkadaşlar. Videoyu sakın geriye sarmayın. Önden giden arkadaşın ismi neydi? Az önce ben söylemiştim. Bakalım bilebilecek misiniz? Ben bile unuttum lan, ne oluyor?
Bakalım dikkatli izliyor musunuz videoyu? Çok merak ettim. Lan ne oldu oğlum? Buralar ne olmuş böyle? Neler geliyor? Allah! Kafama gelmez inşallah bunlar. E hangi kapıyı seçeceğiz? Oğlum hepsi farklı yerlere gitmiyor değil mi? Kaçıncı bölüme gitmiş şuna bak ya, önünden gidiyor. Şuna gireyim valla. Büyük ihtimal aynı yere geliyordur. Ya benim altıncı hissim güzel aslında, size şaka yapmıştım. <laughs> Neyse en azından şimdi yüzde elli şansım kaldı. Şunu atladık, şu değildi. Ha budur, kesin budur. <laughs> Bundan sonra karar verdim arkadaşlar, altıncı hissimi kullanmayacağım. Kafama göre gideceğim. Bu neymiş arkadaş ya, bir şu kaldı zaten. Bütün boşluklardan atladık. Oha. Oğlum bura ne lan? Lan! Neyse sakin sakin. Hop. Hop. Tamam. Çok kolay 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 kolay. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan şöyle hop. <laughs> Kolay diyorum lan, kolay diyorum, kolay. Sakin atlayacağım. Hop. Geçti geçti adam gitti, ta nereye gitti ya. Aha. Hih. Aha vallahi nasıl geçeceğiz? He, yapacak bir şey yok. Şiflok açacağız, şuradan atlayacağız. Çok akıllıyım ya. Arkadaşlar yarışta her şey mubah. Bazen aklınızı kullanacağız. Bak şifloku açacağım şimdi, şuradan kenarlardan hop hop diye atlayacağım. <laughs> Geçilmiyor lan kenardan. Neyse şuradan gideyim. Yanmadım, altıncı hissimi kullanmıyorum şu anda. Ana, altıncı hissimi kullanmayınca geçtim ya lan. Vallahi çok iyiyim ya. Arkadaş ben şu küçük yerlere <laughs> niye atlayamıyorum, küçük yerlere. Sakin olamıyorum. Vallahi sakin olamıyorum şu anda. Hop. Lan şunu bir kapatayım la. Şifloktan dolayı oldu herhalde. Hop. Hah şöyle ya. Ben normal daha iyi gidiyorum bence. Abi nereye gitmiş bu ya ta? Yetişebilir miyiz ki ya? Bence yetişeceğiz arkadaşlar. Hop. Çok hızlı gidiyor lan. Şu öndeki mi? İnşallah takılmıştır bir yerde ya. Vallahi aşırı derecede hızlı gidiyorum şu anda ama yetişebilir miyim bilmiyorum. Lan. Aha. Lan hep kendimi görünce. Lan nerede bu ya? Neyse gidelim bakalım. İyi gidiyoruz, sıkıntı yok. Üşüdüm üşüdüm ya. Kar yağıyor ya. Kar yağıyor ya. Bu nasıl bir yermiş ya? <laughs> Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Neyse bir soru daha sorayım arkadaşlar. Yazı mı seviyorsunuz, kışı mı seviyorsunuz? Yine taktik belli. Altıncı hissi kullansak mıydık ki ya? Lan bu sefer... Aha! Ana o da buradaymış. Lan ben şu ara çok güzel gidiyorum. Lan dört tane yeşil atlamıştım. Tamam takılmış burada, takılmış. Ben şimdi buraya geçerim. Hop. Aha. Sonuncusu. Lan sonuncusunu niye tutturamadık? İnşallah görmüyordur benim yaptığımı. Hop.
Lan bir de tutturayım ya. yüzde elli şansım vardı, onda da tutmadı. Dur kardeşim, dur kardeşim, dur kardeşim. Üşüdük zaten, üşüdük. Vallahi geçtim, önüne geçtim. Bundan sonra ne kadar hızlı gidersem o kadar kar. Hop. Buralar kolay, buralar kolay. Korkma korkma, aşağı bakamıyorum. Pelerinim de yok, uçamam zaten. Bu ne lan? Buraya mı çıkacağız? Ha. Çok güzel, çok güzel gidiyorum, çok güzel gidiyorum. Nazar değmesin. Aşağı atlıyorum ben vallahi. Vallahi aşağı atlıyorum. Ne vardı lan orada? Göremiyorum ki ne olduğunu. Allah. Lan. Hey, lazer dönüyor. Ee, şansımızı atlayacağız buraya. Allah. O da mı geliyor lan? Vallahi gelmiş. Oğlum senin de başın belada, yemin ediyorum başın belada. Çok güzel geçtim. Bu ne ya? Oğlum dokunmadım ki. Nasıl geçeceğiz de buradan? Dur bakayım. <laughs> Allah, kafayı yiyeceğim. Oğlum çok sıkıntılı, göremiyorum ki önümü. Bir yandan kar, bir yandan alev. Abi o da yanıyor, ben de yanıyorum. Geçemeyeceğiz mi lan yoksa buraya? B R K sıfır altı kırk üç. Şöyle bakarak geçeyim. Hop hop. Gidemiyorum ki ya. Çekil, sağa çek, sağa çek. Allah kafayı yiyeceğim, vallahi kafayı yiyeceğim. Eğer var ya benden önce geçerse mahvoluruz arkadaşlar, yetişemeyiz. Onun için çok dikkatli gitmemiz lazım. Şuna bak nasıl gidiyor. Kenardan kenardan nasıl gidiyor. Ben de öyle gideceğim, yapacak bir şey yok. Niye bu kadar zor yer yaptınız? O da gitmiş. Oğlum itekleme, dur, ikimiz aynı anda gidemeyiz ya. Heh, olacağı oydu zaten. Dur bana karışma, ne olur bana karışma. Hop hop. <laughs> Abicim dokunmadan gidiyorsun lan. Burada bu, bu var bu oyunda. Anam çok iyi geldim. Lan yine nazar değdi. Abi kafayı yiyeceğim. Sakın geçme, sakın geçme. Vallahi o giderse birincilik gider. O giderse birincilik gider, kafayı yedim. Ben burada kafayı yedim. Oğlum Roblox'u bıraktıracağınız bana, yemin ediyorum ya. Bu nasıl bir şeymiş ya. Lan arkadaş yavaş yavaş gidiyorum. <laughs> Ağzımı bozmayacağım. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Tamam, sakinim, sakinim, sakinim. Geçti mi lan o? Vallahi geçmiş. Sakinliğim kalmadı artık, gidiyorum ben. Allah. Vallahi hopluya hopluya gideceğim. Çekil. Anam. Lan. Hop. Oğlum hoplayarak geçtim ya la burayı. Tüh, en başta yapsaydık ya. Neyse sıkıntı yok. Vallahi az. Dur abi dur dur, ne oluyor, öleceğim sandım, dur. Çok iyi geçtik ya, yemin ediyorum. Nereye gitti ki acaba? İnşallah bir yerde takılmıştır. O arkadaki o muydu lan? O vallahi arkada kalmış, takılmış. <laughs> Hop. kırk altı. dört bölüm kaldı. dört bölüm kaldı. Allah. Çok iyi. kırk yedi vallahi bitti. Vallahi bitti. Hadi burada yanmamam lazım. Burada yanmamam lazım.
Abi birinci olacağım. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bu neymiş arkadaş? Nasıl bir bölümmüş lan buralar? Hah. Abi son bir bölüm, son bir bölüm. Çok iyi. Çok iyisin babi. Çok iyisin babi. Çok iyisin, çok iyisin. Allah nasıl geçtim lan? Anam kırk dokuz. Geldim finale geldim. Ne oldu lan? Allah. Geliyor arkadan geliyor. Geliyor arkadan geliyor. Hani birinci olacaktınız. Kimse gelemedi ki lan, herkes arkada kalmış. <laughs> Ama Bereket tebrik ederim. Sonuna kadar geldin kardeşim, helal olsun. Ama birinci tabii ki. Son bölüm mü lan bura? Allah. elli. Kupa orada. Çok iyi gitmem lazım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Babi geliyor. Kral geliyor. Birinci geliyor. Allah. Diğer yarışmacılar için bir dakika saygı duruşu. <laughs> Ne oldu lan, gelemediniz mi? Allah'ım birincilik çok zevkli bir şeymiş ya. Neredesiniz la? Kupayı ben aldım.
Ben ben ben. Öğretmenim ben canlı ders ben. Öğretmenim ben ben canlı ders var mı?
Oho kardeşim hoş geldin. Vallahi seni de tebrik ediyorum. Az kala geçiyordun beni ha. Helal olsun. Diğerleri nerede la, hiç gördün mü? Bakalım bir. Vallahi şu anda ortalıkta gözükmüyor kimse la. Yuh. Şöyle yukarıdan bakayım, görebileceğiz mi? Yok lan kimse gelmemiş ya. Bir tek biz gelmişiz kardeşim. Anam oradan biri düştü, gördün mü? <laughs> Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Bay bay. Woohoo.